Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silme oyunumuz diye bir oyunumuz var. O oyunu sizlerle beraber oynayacağız ve karşınıza girdim oyunumuza. Evet, bu oyunu siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom cidden. İnşallah abone olursunuz, like atarsınız, güzel yorumlarınızdan da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bu oyunu da sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Bugün de böyle bir şey yapayım dedim. Hiç yapmamıştım. Evet arkadaşlar, şu anda bir adam var. Şu kızdan hoşlanıyor gibi. Şu kız bir şey mi yapacağız? Ne yapacağız ya? Kırmızı ne yapabilirim ki? Bakayım süreceğim. Ne yapabilirim arkadaşlar? Buraya reklama girebilirim. Evet arkadaşlar, yanına bir tokat koymuş kızın. Evet arkadaşlar, şuraya da böyle bir şey yapalım. Bitti. Sıradakine de geçelim arkadaşlar. Sizlerle beraber geçelim. Sıradakimize nasıl bir şeymiş görelim diyeceğim de. Arkadaşlar reklam girdi. Neyse arkadaşlar, devam edeceğiz reklamdan sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda Emine'nin kemeri yok herhalde. Yaptık mı arkadaşlar? Ve güllü bir kalem kazandık arkadaşlar. Sıradakine geçiyoruz. Şimdi en baştan başlıyoruz. Bunun bir yatağı yokmuş. Buna bir yatak yaptık. İkisi de mışıl mışıl uyuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa, tutmalık yerlerim yok. Ha, yumurtayı kıracağım. Yumurtasını kırsın arkadaşlar. Afiyet. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir reklam geldi arkadaşlar. Reklamdan sonra devam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki devam ediyoruz reklamdan sonra balonun geri yakaladı kız. Evet arkadaşlar, kanalıma cidden abone olursanız o kadar sevinirim, o kadar sevinirim ki. Aynası yok. Evet arkadaşlar, bazıları kolay, bazıları zor oluyor, bazıları daha kolay oluyor. Burada gül yok mesela. Bakın güllü kalemden gül çizdim. Ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Siz de indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun cidden. Siz de oynayabilirsiniz. Bu arada yeni bir oyunumuz daha var. Onu da birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Ama bu oyun videolardan sonra başka videolarda gelebilir. Basketbol potasından basketini attı ve oyun devam etsin diyoruz. Sürekli reklam geliyor arkadaşlar. Bundan sonra evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki devam ediyoruz. Az önce bunlardan bir sürü çıkıyor ama arkadaşlar buraya ne geliyor ne geliyor. Evet, değişkenimiz geliyor yani kale gibi bir şey işte arkadaşlar, neyse karıştırmayalım cümleyi. Onu bunu oyunumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, bağlanmış. Evet arkadaşlar, gidiyor ve aa, buraya ne yapacağız? Bir sıfır yapacakmışız. İnanılmaz şeylerle size devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada cidden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hem de çok çok sevinirim arkadaşlar. Herhalde yeni bir reklam gelecek. Bu reklamlardan bizden ne istiyorlar ya? Neyse arkadaşlar, hemen video. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki şimdi yeni bir saatten devam ediyoruz ve saatimizi yaptığımızı... Aa, çok güzel bir kalemimiz geldi değil mi arkadaşlar? Siz de bu kalemi sevdiniz mi? Bakın size şurada kalemler var, orada gösterebilirim. Bunların hepsini kazandım ben arkadaşlar. Bunları da kazandım. Bundan bundan bunu kazandım. Geri kalanları kazanacağım. Başka da yok zaten. Evet arkadaşlar, ikisine de bir dilim yapmak için yapacağım. İkisine de bir dilim pasta. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun. Ne olur ya. Evet arkadaşlar, şu anda çok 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 kritik bir noktadayız. Bu arada saatim çok az kaldı. Hem de çok çok az kaldı. Videoyu bitirmek zorundayım bu arada arkadaşlar. Videoyu bitirmek zorundayım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar ama birkaç tane de oynayayım, hemen bitireceğim. Çünkü bunun saati çabuk bitiyor arkadaşlar. Annem yani bu telefon saati hemen bitiyor arkadaşlar. Ay şu süre bitmedi. Efendim. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videonun devamını isterseniz abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum arkadaşlar. Bye.